Saygıdeğer dostlarım, sevgili öğrenci arkadaşlar, hayırlı günler. Günümüz güzel, geleceğimiz ve girecek olduğumuz sınavda Rabbim emeklerimizi zayi etmesin. Allah hakkımızda hayırlı olanı gönlümüze razı, gönlümüzdekini de hakkımızda hayırlı etsin. Anlatacak olduğumuz soru çözümü dokuzuncu sınıfın ilk konusu olan doğa ve insan ile ilgilidir. Bu konu T Y T sınavında da çıkmakta olup dikkatle çözümü takip etmeniz gerekmektedir. Bu yüzden arkadaşlarım sizlerden en önemli isteğim sadece soruyu çözüp geçmeyin, açıklamasını can kulağıyla dinleyin. Amacımıza ulaşmamız ancak bu şekilde mümkün olacaktır. Beğenip yorum yazar, kendi hesabınızdan da paylaşırsanız bizleri de çok memnun etmiş olursunuz. Buyurun başlayalım soru çözümümüze. İlk sorumuzu okuyorum arkadaşlar. Aşağıda insan doğa etkileşimine verilen örneklerden hangisi etkileşim yönü itibariyle diğerlerinden farklıdır? Bildiğiniz üzere doğada insanın etkilendiği ya da insanın doğayı etkilediği alanlar bulunmaktadır. E bazen de doğa doğayı, insan insanı da etkilemektedir. İşte bu anlamda yön kavramını bilip bilmediğinize dair bir sorudur diyebiliriz. İngiltere ve Fransa'yı deniz altından birbirine bağlayan Manş Tüneli'nin yapımı. Arkadaşlar burada böyle bir tünel yoktu. İnsanlar kendi ihtiyaçları için bu tüneli yapma gereği duydu. O yüzden insanın doğaya olan etkisi olarak kabul edilebilir. İsviçre'de tarım alanlarını şehir merkezine bağlamak için Alp dağlarına açılan tünel. Aynı şekilde insan kendi ihtiyaçları için doğayı etkilemiştir. Hollanda'da ülkenin sular altında kalmasını engellemek için kullanılan polder kıyı setleri. Dikkat ederseniz yine insan kendi ihtiyaçları için doğaya bir etkide bulunmuştur. İzlanda'da yaşanan volkanik faaliyetlerin hava yolu ulaşımına olan olumsuz etkisi. Şimdi zaten burada bir hava ulaşımı vardı. Ama ne oldu? Bu ulaşma İzlanda'daki volkanik bir faaliyet etkiledi. Yani doğa insanı etkilemiş oldu. Buradaki yön farklıdır arkadaşlar. Cevabımız o yüzden Denizli. Doğu Karadeniz'de Ordu Giresun Havalimanı'nın deniz doldurularak denize inşa edilmesi. Burada da yine insan doğayı etkilemiş olmakta arkadaşlarım. Diğer bir sorumuza geçiyoruz. Ekvatoral iklim bölgesinde yaşayan insanlar kışlık kalın giysilere ihtiyaç duymazken kutuplarda yaşayan insanlar da yazlık ince giysilere fazla ihtiyaç duymazlar. Şimdi burada anlatılmak istenen her bölgenin yaşam tarzının o bölgenin iklimiyle olan uyumudur. Ekvatoral iklim çok sıcak olduğu için kalın ihtiyaçlar, kalın e, giysilere ihtiyaç duyulmuyor. E, kutuplarda tam tersi tabii ki. Diyor ki bu durum doğanın insan yaşamına etkisine örnektir. Buna göre yaşanan bölgelerdeki bu farklılığın temel nedeni nedir demiş.
Zaten soruyu okurken az buçuk anlıyorsunuz arkadaşlar. Kutup bölgesi ile ekvatoral bölgede hava sıcaklıkları birbirinden farklıdır. İnsanlar da bu iklime uyum sağlamak adına adapte olmuş. Birisi giysiye ihtiyaç pek duymazken diğeri de kalın giysilere ihtiyaç duymuştur. Çünkü çevresindeki iklime ihtiyaç duymuş, çevresindeki iklime adapte olmuştur. Yani bu iki nokta arasındaki sıcaklık farkıdır bunu bu halde gösteren. Cevabımız Bursa olacaktır. Devam edelim diğer bir sorumuz. Bir harita verilmiş. Bu harita üzerinde de birkaç nokta işaretlenmiş. Diyor ki doğal bitki örtüsünün orman olduğu yerlerde konut yapımında ahşap malzeme kullanılır. Buna göre yukarıdaki numaralandırılmış yerlerin hangisinde ahşap evlerin daha fazla olması beklenir? E zaten soru içerisinde de söylemedi mi bize ahşap evin olabilmesi ormana bağlıdır diye? O zaman biz bu noktalar arasında ormanlık alanı bulmamız gerekiyor. Hadi onu bilmeyelim. Yağışın fazla olduğu yeri bilirsek hakim bitki örtüsünün de orman olduğunu kestiririz. Biraz yorum yapmamız gerekiyor. Şimdi o zaman yağışlı bir bölge arayacaksam ben bir numara Tekirdağ yöresini yani Ergene Havzası'nı karşılıyor. Dolayısıyla karasal bir iklim. iki numara İç Anadolu karasal, üç numara Güneydoğu Anadolu yarı kurak karasal, beş numara Doğu Anadolu bölgesi biraz sert karasala girer ama nihayetinde karasal diyoruz. Ama dört numara Artvin'in bulunduğu yerdir ki Doğu Karadeniz Türkiye'de yağışın en fazla olduğu mekandır. E, yağış fazlalığı beraberinde ormanlık alanların gür olmasını da sağlayacak ve insanlar çevresindeki yapı malzemesi olarak ormanları gördüğü için evlerini ahşaptan yapacaklar. E tabii burayla sınırlı da kalmayalım arkadaşlar. Batı Karadeniz'de de aynı durum söz konusudur. İnsanlar ihtiyaçlarını yani evlerini ormandan karşılayabiliyorlar. Cevabımız o yüzden dört numara olacaktır. Diğer bir sorumuz, sanayinin geliştiği yerlerde fabrika bacalarından çıkan gazlar sera etkisine sebep olur. Ülkemizde dünyamıza giren güneş ışınlarını içini, e, içeri alır ancak geri çıkışına izin vermez. Bu durum küresel ısınmaya, küresel ısınma da buzulların erimesine ve okyanusların seviyesinin yükselmesine sebep olur. Bu sözleri söyleyen bir araştırmacı sırasıyla doğayı oluşturan hangi temel küreler arasındaki etkileşimden bahsetmiştir demiş. Öncelikle küçük bir açıklamamız olacak. Atmosfer kaynaklı e, doğa olayları içerisinde yağmur, işte fırtına, gök gürültüsü, e, bunlar atmosfer içerisinde meydana gelen olaylardır. Biyosfer dediğinizde canlı küre anlamına gelir. Bunun bitkisi, hayvanı, her türlü canlı olarak geçen kısım bu katmandadır.
Hidrosfer sulu ortam anlamına gelir arkadaşlar. Litosfer ise yer kabuğu anlamına gelir. Yani yer altından meydana gelen depremdir ya da tsunami'dir ya da volkanik bir patlamadır. Bu litosferde meydana geldiğini gösterir. Açıklamamıza baktığımız zaman burada sanayinin geliştiği yerde fabrika bacalarından çıkan gazlar sera etkisine sebep olur demiş ve bu her iki kısmı da ilgilendiriyor. Hem hava küreyi hem yerde yaşayan canlıları. Dolayısıyla biyosfer olarak geçecek ilk olarak etkileşim arasındaki bağlantıyı gösteriyor. Ondan sonra dünyamıza giren güneş ışınlarını içine alır ancak geri çıkışına izin vermez. Bu durum küresel ısınmaya, küresel ısınma da buzulların erimesine ve okyanusların seviyesinin yükselmesine sebep olur diyor. Yani atmosferde meydana gelen bir şey deniz seviyelerinde ve okyanus seviyelerinde yükselmeye sebep oluyormuş. Yani atmosfer sonrasında hidrosferdeki bir unsur da etkileniyormuş. Buradaki cevabımız biyosfer, atmosfer ve hidrosfer olacaktır arkadaşlar sırasıyla. Cevabımız Adana. Diğer bir soru, aşağıdakilerden hangisi insanın doğaya olan etkisine örnek gösterilemez demiş. Bakalım bataklık alanların kurutulmasıyla, bak kurutulmasıyla, bu kendi kendine kurumaz. İnsanoğlu burada bir etkide bulunmuş demek ki ekosistemin dengesini bozmuş ve hala da bozmaya devam ediyor farkındaysak. Bu insanın doğaya olan etkisidir. Göl alanlarının yüz ölçümlerinin giderek küçülmesi. Acaba göl sadece iklimden mi küçülür? Hayır, kullandığımız çok sulardan dolayı bu göl alanı kuruyabilir. Çünkü yeraltı sularını çok daha fazla kullanırsak bu açtığımız kuyularla bu göl diye bir kavramdan da yarın bir gün bahsedemeyeceğiz anlamına gelir. Mercan resiflerinin renklerinin beyazlaması. Mercan resifinin rengarenk deniz altında olduğunu biliyoruz ama küresel ısınma bu gibi okyanus sularındaki çekilme renklerini de ne yapabiliyor? Etkileyebiliyor ve buna sebep olan yine bir insandır. Hortum, fırtına gibi hava olaylarının meydana gelmesi atmosferik kökenlidir. Burada insanoğlunun hiçbir etkisi yoktur. Dolayısıyla bu insanın doğaya olan etkisine örnek olarak gösterilemez. Ormanlık sahaların hızla yok olması da yine biz insanoğulları tarafından yapılan bir felakettir. Biz yapıyoruz ama bunun sonuçlarına da gördüğünüz gibi katlanmak zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Diğer bir soru. Yine bir harita, yine birkaç nokta. Diyor ki haritada taranarak gösterilen bazı alanlar vardır. Buna göre insanın doğaya yaptığı müdahale numaralandırılmış bu alanların hangisinde daha fazla olur? Arkadaşlar insanın doğaya müdahale etmesi için o bölgede insanın çok fazla olması lazım.
Tabii ki bu da yetmez. O insanın ortama müdahalesinin çok fazla olabilmesi için çok çok gelişmiş olması lazım. Aslında burada size hangi nokta diğerlerine göre daha gelişmiştir demek istiyor. Gelişmemiş yerlerdeki insan doğadan yararlanması daha makul ve mantıklıdır. Fazla zarar vermez. Doğaya bir barışık halde yaşar. Ama İstanbul gibi, Bursa gibi, İzmit gibi, İskenderun gibi, İzmir gibi yerlerde insanın doğaya olan müdahalesi çok acımasızdır. Bu da bizim sorunun cevabının bir numara olmasını gerektiriyor ki İstanbul diğerlerine göre çok daha fazla gelişmiştir. Devam edelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi doğal ortamı oluşturan unsurlar arasında yer almaz? Arkadaşlar atmosferin hava küre olduğunu, hidrosferin su küre, litosferin taş küre, biyosferin canlı küresi olduğunu biliyoruz. Ama termosfer bir atmosfer katmanıdır arkadaşlar. Yani atmosferin özellikle dünyanın etrafında onu çepeçevre saran gaz katmanlarına verdiğimiz katman isimlerinden bir tanesidir. Mesela atmosferin hemen üstünde e, bizim e, katmanlarımız var. Mesela nedir? İyonosfer var, troposfer var, stratosfer var. İlk böyle nefes aldığımız katman troposfer. Hemen onun üstünde stratosfer. Stratosferin içerisinde şemosfer. Ondan sonra iyonosfer var, egzosfer var. Her ikisine termosfer de denilebilir. Yani en sıcak katmanlarımız arasındadır termosfer. Atmosferin bir katmanıdır. Atmosfer içerisinde yer alan bir katman olduğu için bir doğal ortamı oluşturan unsur sayılmıyor. Cevabımız termosfer olacaktır. Diğer soru, insanların coğrafi ortama yapmış olduğu aşağıdaki etkinliklerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Zirai ilaçların aşırı kullanılması sonucunda toprağın kimyasal özelliğinin değişmesi. Ne yaptı insanoğlu? Toprağa zarar verdi. Öyle değil mi? İnsanın doğaya olan etkisi olarak kabul edebilirsiniz. Bitki örtüsünden yoksun arazilerde ağaçlandırma çalışması yapılması. Bak yine insan doğaya etkiledi ama kötü yönde değil, iyi yönde etkiledi. Bunu bir kenara yazalım. A şıkkında kötü, B şıkkında iyi yönde etkiledi. Akarsu Vadisi boyunca yerleşim alanlarının inşa edilmesi. Zaten sel ve taşkınların temel sebebi bu değil midir? Normal akarsu yolunda giderdi eğer sen oraya ev yapmasaydın. İnsanlarımız daha güzel bir ortama ev yapma e, endişesi içerisinde vadi boylarına yapınca vadi boylarını tıkar. Dolayısıyla sel ve taşkınlara sebep olur. Bu da kötü bir müdahaledir. D şıkkı, kıyı boyunca turizm amaçlı betonarme yapıların inşa edilmesi. O güzelim e, Trabzon'da Uzungöl'ün etrafındaki şu andaki betonarme yapıları düşündüğümüzde seyredecek bir alanın kalmadığını ve bu da insanın doğaya çok kötü bir şekilde müdahale ettiğini gösterir. Su ihtiyacının karşılanması için yeraltı sularının aşırı kullanılması. Tamam, senin ihtiyacın olabilir ama yer altındaki suyu aşırı derecede kullanırsan biraz önceki sorumuzda olduğu gibi gölün yüzey alanını da daraltmış olursunuz.
Dolayısıyla gençlerim, burada önemli olan insanın dört şıkta doğaya kötü müdahalesi ama B şıkkında iyi müdahalesinden dolayı diğerlerinden farklıdır diyebiliriz. Diğer bir sorumuz, insanlar coğrafi ortamda farklı faaliyetlerde bulunur. Aşağıdaki insan faaliyetlerinden hangisi coğrafi ortam ile uyumludur? Yani yine biraz önceki gibi olumlu bir müdahaleden bahsediyor. Akarsu Vadisi boyunca yerleşim alanlarının kurulması sel ve taşkınlara sebep olduğu için olumsuz. Fabrika atıklarının denizlere aktarılması, bu da biraz önce olduğu gibi mercanların e, renklerinin beyazlamasına sebep olabiliyor. Turizm amaçlı otel yapımı için ormanlık alanların tahrip edilmesi doğaya olan çok kötü bir müdahaledir. Oksijen alanımız yok olmaktadır. Enerji ihtiyaçlarının karşılanması için güneş panellerinin kurulması bu doğadan olumlu bir şekilde yararlanmak anlamına gelir. Zirai ilaçların aşırı kullanılması sonucu toprağın kimyasal özelliğinin değişmesi toprakta artık bu saatten sonra doğru düzgün bir verim alınamayacağını gösterir. Bu da cevap olarak D şıkkını bize yönlendirmektedir. Bir dünya haritası verilmiş bu soruda. Harita üzerinde belli yerler işaretli. Diyor ki harita üzerindeki işaretli yerlerin hangisinde doğanın insan üzerindeki etkisi daha fazladır diyor. Yani doğadan e, yararlanmak anlamına gelen bir şeydir. Burada çok gelişmemiş, nasıl desem, e, doğadan e, etkilenebilme derecesi yüksek olan insanlarımız e, aranacak. Burada iki numarayla gösterilen yerde mesela numara üzerinde açıklamak gerekirse Avrupa gibi bir yer nihayetinde çok gelişmiştir. Doğaya insan müdahale edebilir. Yani doğadan etkilenmektense doğayı etkileyebilir. Aynı şey Washington'un bulunduğu Kuzey Amerika'daki bir numarada ya da Güney Kore, Kuzey Kore sınırında, Çin sınırındaki yine sanayileşmiş bir bölgeyi örnek verebilirsiniz. Yani bu gibi yerlerde insanlar doğaya daha çok müdahale edebilirler. Ama çöl bölgelerinde insanlar doğadan etkilenirler. Yani doğanın etkisi daha fazladır. Çöl alanlarında doğru düzgün bir faaliyet gerçekleşmediği için Afrika'nın kuzey ucundaki Sahra Çölü'nü, Arabistan Çölü'nü ya da Avustralya'daki Büyük Kum, Gibson, Simpson gibi çölleri cevap olarak alabilirsiniz. İnşallah burada anlatma doğru düzgün olmuştur. Çünkü bir daha söylemek istiyorum. Gelişmemiş yerlerde, dağlık olan bölgelerde, çöl ya da kutup bölgelerinde doğanın insan üzerindeki etkisi çok fazlayken gelişmişlik derecesi yüksek olan yerlerde ise insanın doğaya olan müdahalesi daha fazladır. Bu mantıkla biz üç ve beş diyoruz. Devam edelim. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri ilk çağlarda yaşayan insanların doğaya yaptığı etkilerdendir? Daha önceki zamanlara gitmemiz isteniyor. Ateşin keşfedilerek demirin işlenmesi, evet, insanın doğaya yaptığı bir etkidir. Sabanın ve tekerleğin icadı ile tarımın yapılması yine beslenme için gerekli türlerin çoğalmasının sağlanması, bu da insanın işte evcil hayvan besleme alışkanlığının gelişmesiyle alakalıdır. Bunun üçünü de alabilirsiniz. İnsanın doğaya yaptığı etkilerden kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olacaktır.
Aşağıdakilerden hangisi doğal çevreyi korumaya yönelik alınabilecek önlemlerden değildir demiş. Burada da önlemlerden olmayanı istemiş. İklim değişikliğinden etkilenen toplumlara finansal destek verilmeli. Bakın bir önlemdir. Tarımda suni gübre kullanılmalı. İyi bir şey değil ki bu önlem olsun, değil mi? Suni yapay demektir. Doğal gübre kullanmak gerekir. Toprağın azot dengesini sağlayabilmek adına bu yapılıyor. Topraktaki azotu sen kullanır da bitirirsen, suni gübre kullanarak toprağı yalancı bir şekilde e, verimini arttırmaya yönlendirirsin. Bu iyi bir şey değildir. O yüzden cevabımız Bursa'dır. Sera gazı emisyonları azaltılmalıdır. Bu da fabrikalardaki e, gazların e, filtre sayesinde dışarıya pek fazla salınım vermemesinin sağlanması gibi bir durum. Yenilenebilir enerji kaynakları kullanılmalıdır. Rüzgar gibi, güneş gibi, hidroelektrik gibi çok güzel bir yöntemdir. Fosil yakıt kullanımı en aza indirilmelidir. Yani petrol, doğal gaz ya da linyit gibi kullanımların çok çok aza indirilmesi e, sera gazı e, olayını da tamamıyla düşürecektir. Evet, diğer bir soru. Türkiye'de sıcak hava koşullarına bağlı olarak çıkan yangınlar sonucunda ormanlık alanların yüz ölçümünde azalmalar meydana gelmektedir diyor. Haritada numaralandırılmış alanların hangisinde bu durum gözlenebilir? Yani soru sana şunu söylüyor. İşaretli olan yerlerin hangisinde orman yangını riski daha fazladır? Arkadaşlar Türkiye'de hem iklim hem sıcaklık hem de ağacın türünden dolayı bir numaralı olan yer orman yangını riski daha fazladır. Çünkü buralarda kızılçam ağaçları vardır. Bu ağaçlar kendi kendine rüzgarın etkisiyle sürtmekten dolayı dahi ne yapabiliyor? Yangın çıkartabiliyor. Artı maki bitki örtüsü kadifemsi bir yapıya sahiptir, yağlıdır. Az bir rüzgarda bile çıkan yangın çok daha kısa sürede etrafa dağılabilmektedir. Bu sorumuzun cevabı da bir numara olarak geçmekte. Diğer bir soru, hangisi kartografyanın, yani kartografya dediğimiz şey harita bilimi demektir. Yararlandığı bilimlerden biri değildir. Matematik, geometri, istatistik, fotogrametri. Fotogrametri bu arada uçakla giderken alt tarafına yerleştirmiş olduğunuz bir fotoğraf makinesi yardımıyla e, çevredeki gözle görülmeyen yerleri çekip akşam tab ettirdiğinizde görebilmenizi sağlar. Arkeoloji arkadaşlar kazı bilimi olarak bilinir. Tarihi e, kısımlar için, coğrafya için çok daha önemli bilgiler sağlayabilir. Arkeoloji cevabımız olacaktır. Diğer bir sorumuz. Coğrafya bilimi fiziki ve beşeri olmak üzere ikiye ayrılır. Hangisi beşeri coğrafyanın alt dallarından biri değildir demiş. Arkadaşlar fiziki coğrafya doğada kendiliğinden olan unsurlar iken beşeri coğrafya ise insan müdahalesiyle ortaya çıkan olaylardır. Nüfus, sanayi, turizm, e, sanayi, ticaret, e, ondan sonra madencilik insan oğlunun etkisiyle ortaya çıkan faaliyetler iken hidrografya diye tabir ettiğimiz sular coğrafyası e, nehir, çay, ırmak, dere, göl, okyanus gibi durumları bize sunar. O da fiziki coğrafyanın bir alt dalıdır. Burada cevabımız Edirne olacak arkadaşlarım.
Diğer bir soru, hangisi doğanın insana etkisine örnek olarak gösterilemez demiş. Bakalım, çöl ikliminin görüldüğü yerlerde develerin ulaşım aracı olarak kullanılması. Çünkü orası çöldür ve ben oraya adapte olmak zorunda kalmışım. Biraz önce de bir şey söylemiştim. Çöl ve kutup bölgeleri ya da dağların çok çok yüksek kesimlerinde insanlar doğadan etkilenirler. Bu da aynı şekilde doğanın insan üzerine olan etkisidir. Tatlı su göllerinde balıkçılık faaliyetlerinin yapılması. Su tatlı olduğu için ben ona adapte olmuşum. Balıkçılığımı orada yapıyorum. Yine doğanın etkisi. Soğuk hava koşullarında koyu renkli ve kalın kıyafetler giyilmesi. Biraz önce söylemiştim, kutup bölgelerinde doğa insanı etki eder diye. Yeraltı sularının kullanılması sonucu obrukların oluşması. Bakın ne yapmışız? Biz doğaya etki etmişiz. Çok kullanmışız. Doğada bir değişiklik meydana getirmişiz. Bu obrukların tavanının çökmesiyle e, mağaraların, yer altındaki mağaraların tavanının çökmesiyle oluşan çukurlara obruk diyoruz. Ve Türkiye'de gerçekten İç Anadolu'da, Antalya'da veya işte Mersin civarında bu obrukları görmemiz mümkün. Burada insan doğayı etkilemiş diyebiliyoruz. Cevabımız Denizli. Mağaraların soğuk hava deposu olarak kullanılması. Bakın ben yine doğadan etkilenmişim ve orayı o şekilde kullanmışım. Devam ediyorum arkadaşlarım. Diğer bir soru on yedi. Aşağıda bazı sorular verilmiştir. Buna göre diyor, sorulara verilebilecek cevapların coğrafyanın hangi prensibiyle ilgili olduğu seçeneklerde doğru verilmiştir. Saygıdeğer öğrenci arkadaşlar, coğrafyanın üç önemli prensibi vardır. Dağılış, bağlantı ve sebep sonuç. Herhangi bir olayın dağılışını yaptığımız zaman buna dağılış ilkesi diyoruz. Örneğin pamuk işte Türkiye'de en fazla Güneydoğu Anadolu'da, sonra Akdeniz, Ege kıyılarında yoğunlaşmıştır demek dağılış ilkesini gösterir. Ya da Doğu Anadolu'daki bir bitkinin Kanada'daki bir bitkiyle aynı özelliği taşıması her iki bölgenin de iklimsel özelliklerinin aynı olduğunu gösterir. Bu da bağlantı ilkesidir. Ya da şöyle bir örnek vereyim. Çok fazla yağışın olması sel ve taşkınlara sebep olur. Sel ve taşkınlar da salgın hastalıklarını beraberinde getirebilir. Bu da neden sonuç ilişkisi. Çünkü coğrafyada herhangi bir olayın mutlaka sonucu bir başka olaya sebep teşkil edebiliyor. İşte bu mantıkla ilerlersek coğrafya, Çukurova Deltası üzerinde yerleşim faaliyetlerinin etkisi nasıldır diyor. Ne yapıyor? Aralarında ilişki kuruyor arkadaşlar. Çukurova Deltası üzerinde yerleşim faaliyetleriyle aslında oradaki verimli topraklar arasındaki ilişkiyi bize kuruyor. Yani birincisi ilişki kurma olacak. Türkiye'de sanayi üretimi en fazla hangi bölgededir? Bakın görüyor musunuz? Nerededir sorusunun cevabı. Bu da dağılış anlamına geliyor. Cevabımız Adana olmuş oluyor. Yukarıda verilenlerden hangileri diğerlerinden farklı doğal ortam unsurlarından biridir demiş. Diğerlerinden farklı doğal ortam unsurları. Yani bizim atmosfer, biyosfer, hidrosfer, litosfer gibi dört doğal unsurlardan bahsediyor. Tsunami litosferde meydana gelir arkadaşlarım. Tropikal siklon, siklon alçak basınç anlamına geliyor. Yani ekvatoral bölgedeki alçak basınç alanları. Bu büyük rüzgar sisteminin bir parçasıdır ki atmosferde meydana gelen bir olaydır. Heyelan riski yine jeomorfoloji kısmını ilgilendiriyor. Yeryüzünde meydana geliyor. Deniz dibi yayılması da hakeza denizin dibinde bile olsa arkadaşlar litosferi ifade ediyor. Ben, bana bir akarsu ya da deniz, göl gibi bir ortamın içindeki balıklardan falan bahsetmiyor. Deniz dibi yayılması, yani epirojenezin de etkili olduğu kıta hareketlerinden bahsediyor. Bu da litosferde meydana gelen bir olaydır. Yani ismi deniz diye sakın ben bunu hidrosfere almayacağım arkadaşlar. Burada düşmemek gerekiyor. Cevabımız o yüzden yalnız iki olmuş oluyor. Devam edelim on dokuzuncu sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi hidrosferi oluşturan doğal ortamlar içerisinde yer almaz demiş hidrosfer. Okyanus bir su ortamı, bataklık su, tuzlu su zaten su, yeraltı suyu su, hortum atmosferde meydana gelen bir olaydır. Kesinlikle hidrosfer içerisinde sayılamaz arkadaşlarım. Ve son sorumuza geçelim. Burada bu parça coğrafyanın hangi alt dalından daha fazla söz etmektedir demiş. Bakalım arkadaşlar, dünya nüfusunun yüzde on altısı Afrika kıtasında yaşamaktadır. Doğum ve ölüm oranlarının oldukça yüksek olduğu bu saha daha çok geri kalmış ülkeler olarak nitelendirebileceğimiz ekonomik seviyeye sahip ülkelerden oluşmaktadır. Nijerya yüz seksen bir milyon nüfusa sahip olup nüfus artış hızı binde yirmi yedidir. Etiyopya doksan dokuz milyon nüfusa sahip iken nüfus artış hızı yirmi altı nokta birdir. Yani burada birkaç ülkenin nüfussal özelliklerinden bahsettiğini görüyorum. Beşeri bir olay burada. O zaman nüfus bilimini aramam daha mantıklı olacaktır. Kartografya harita bilimidir, klimatoloji iklim bilimidir, ulaşım ulaşımla ilgili, yerleşim yerleşmeyle ilgili ama demografya nüfus bilimi olarak geçtiği için cevabım Denizli olacaktır. Saygıdeğer öğrenci arkadaşlarım, inşallah güzel geçmiştir. Biraz zamanınızı aldık ama konu tekrarı açısından çok güzel olduğunu düşünüyorum. Eğer full yaptıysanız size bunu kim öğrettiyse ellerinden öpmenizde yarar var. bir dört arası yanlışınız varsa birazcık tekrar etmenizde fayda var. beş ve daha fazlaysa oturup bir daha şu doğal çevre ve insan arasındaki ilişkiye bakmamızda fayda var diye düşünüyorum. Eğer beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Kendi hesabınızdan da paylaşırsanız çok mutlu edersiniz bizi. Allah'a emanet olun. Diğer çözümlerde, soru çözümlerinde, konu anlatımlarında görüşmek üzere. Allah'a emanet. Kendinize çok iyi bakın.